Için tam olarak ya arkadaki o kalabalığı yaşayamıyoruz ama siz sıcağı sıcağına alanın içerisinden geldiniz.
Evet.
Alan saha şu an ne söylüyor?
Saha şu anda bütün Türkiye'nin ve Müslümanların kıyamda olduğunu söylüyor bize aslında. Bütün dünyanın uyuduğu bir saatte biz Müslümanlar sabah namazıyla birlikte aslında alana geldik. Ve şunu hissettik ve gördük. Gazze ve Filistin bizim için sadece bir dava değil, bir sorun değil. Yıllardır devam eden bir zulmün ve işkencenin aslında ve dünyanın sessizliğinin bir ifadesi. Burada süren zulme karşı duyarsız olan insanların nasıl rahat olabildiğini ve uyuyabildiğinin rahatsızlığını hissediyor alan aslında. Dünya bugün buna nasıl sessiz kalabiliyor? Bunun rahatsızlığını hisseden insanları görüyoruz alanda. O yüzden bütün İstanbullulara teşekkür ediyorum. Belki İstanbul dışından gelenler de vardır. Ben siyasi kimliğimin dışında bir bu kuruluşlardan bir tanesi olan Şule Yüksel Şenler Vakfı'nın da başkanıyım aynı zamanda. Bir sivil toplum kuruluşunun temsilcisi olarak da burada bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Evet.
Neden derseniz burada bulunmak bir ayrıcalık, bir özellik. Burada bulunmak bir duruş sergilemektir. Aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası arenada tek başına söylediği, yani dünya beşten büyüktür ifadesinin bu alanda yansımasıdır diye düşünüyorum. Çünkü bizi buraya getiren tek bir güç var, tek bir kuvvet var. İçimizdeki Filistin ve Gazze'nin özgürleşmesi arzusu. Bu arzuyla bugün buradalar. Bu meydanlar bunu haykırıyor. Tekbir getirirken şunu hissediyoruz. Evet, bir zalim var, bir zulüm var. Ama zalim ve zulüm abad olamaz. Tam tersine ALLAH'INDA bir hesabı var. Ve bu hesap eninde sonunda sonuçlanacak.
Leyla Hanım, bir araya girelim, bir sahaya bir dönelim isterseniz.
Tamam.
O coşkuyu biraz izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Ömer Karaoğlu güzel ezgilerle, evet.
Evet.